Seni en kısa zamanda Türk vatandaşı yapacağız. Hiç merak etme.
Teşekkür ediyorum.
Başbakanımız bizzat el koydu. Ökeş, casuslar hala takip ediyorlar mı?
Ediyorlar başkanım, tam arkamızdalar.
Çok korkuyorum.
Korkma bebeğim, korkma canım, korkma. Bizim istihbarat teşkilatı onları ne yapar biliyor musun? Analarını beller namussuz. İbrahim Bey ya.
Buyurun hocam.
Bu kız bizim küfürlerden anlıyor mudur dersin?
Ya çat pat bir şeyler biliyor ama o kadar anlayacağını sanma.
Solladılar başkanım.
Bırak sollasınlar eşşoğlu eşekler.
Geçtiler, gidiyorlar efendim.
Siktir et gitsinler. Bebeğim gördün mü bak?
Oh iyi.
Sabri Bey ya. Yani biz baba şefkatiyle sarılıyoruz bu kıza ama asılıyor sanmaz.
Yok canım, ne münasebet. Onlar öyle şeylere bakmazlar sayın müdürüm. Rahat millet onlar, rahat.
Ah yavrum ah. Orada bunları mutlaka elden geçirmişlerdir ya. Şu dünya güzeline bak ya. Kıyılır mı ulan buna be?
Arkadaşlar müsaade edin. Ya bir dakika. Müsaade edin. Yok bir dakika.
Bayan Lena, Türk vatandaşlığına
Lütfen. Lütfen.
Bir dakika çocuklar.
geçecek misiniz?
Bir dakika lütfen.
Bayan
Ya bir dakika.
Bayan Lena çok kısa lütfen.
Bir dakika lütfen.
Bayan Lena lütfen. Çok
Bayan Lena Türk vatandaşlığına geçecek misiniz?
Bir dakika kardeş. Kardeş diyoruz ya. Ya kardeşim içeri diyoruz ya.
Allah! Ya bir dakika ya, bir dakika. Allah aşkına çocuklar ya. Lütfen arkadaşlar. Arkadaşlar. Allah Allah. Ya ben size bir dakika.
Üç yüz altı lütfen.
Ben size bu iş çözülene kadar soru sormak yok. Röportaj yasak demedim mi?
Ama efendim.
Zaten casuslar peşimizde, yapmayın lütfen. Alo, lütfen çocuklar. Olmaz. Olmaz. Hayır. Mümkün değil.
Kardeş bakar mısın?
Ne var? Uzak dur.
Bayan için konuşacaktım.
Ne bayanı ya?
O Rus var ya.
Ee ne olmuş?
Ne vereceğiz?
Ne mi vereceksin?
<laughs> Fiyatını soruyorum, fiyatını.
Ne fiyatı lan? Ulan bizi pezevenge mi benzettin lan sen? Siktir ol git lan buradan. Canımı sıkma bak benim ha. Onun var ya altını var lan, şampiyon o şampiyon.
Çok yerdik hele şampiyonlar.
Ne diyorsun lan sen? Ne çökünü çok görmüşsün lan? He?
Fiyatını kaç söyle kardeşim, fiyatı var fiyatı.
Lan ne fiyatı lan? Hadım ederim lan seni. Sinirlendirme bak beni ha. Abi ben diyorum şampiyon ol.